Hayatı oyun olanların platformu MisteRNOOB'dan herkese selamlar. Ben Serhat ve bugün karşınızda Back 4 Blood oynayacağız. Yanımda Tolga abi ve Yusuf Arda var. Nasılsınız?
Teşekkür ederim kardeşim. Sen nasılsın?
İyiyim vallahi, ne olsun. İşte geldik. Back 4 Blood oynayacağız falan filan. Yusuf sen nasılsın?
Şükür iyiyiz. Geçinip gidiyoruz bir şekilde.
Güzel. Tolga abiyi belki tanıyanlarınız vardır. Uzun süredir bizi takip ediyorsanız eski videoların sesi olur kendisi. Öyle işler yapmış zamanında buralarda. <laughs> Şimdi kısaca ben bir Back 4 Blood'u tanıtayım size. İlk olarak oyun size bir eğitim yapmak ister misiniz diye soruyor. Eğitimi kabul ederseniz sizi direkt oyuna atıyor. Daha sonrasında buraya geliyorsunuz. Eğitimi tamamladıktan sonra. Burası şöyle. Burası bizim ana mekanımız. Burada belli bölgeler var gördüğünüz üzere. Şurası, şurası vesaire. Şuradan başlayarak tanıtayım size bir. Burası ana hikayeyi ilerletebildiğiniz, hikayeyi seçip ilerleyebileceğiniz bölge oluyor. Burada kartlar var. Bu oyunda yeni bir olay getirilmiş. Kart muhabbeti var bu oyunun içerisinde. Şu şekilde işliyor kart muhabbetleri. Oyun içerisinde her bölüme giriş yaptığınızda bir tane kart seçebiliyorsunuz. Bu kart size belirli özellikler veriyor. Mesela bu %40 enerji verirken hasar direncini azaltıyormuş, ne bileyim vesaire. Bu tarz özellikleri olan kartları kendi destenize katıp bu şekilde ilerleme sağlayabiliyorsunuz artık Back 4 Blood'da. Benim kendim yaptığım bir destem var burada. Ben bunu kullanacağım genel olarak. Siz de artık kendi oyununuzda istediğiniz desteği kullanırsınız. İkmal hatları denilen bir bölge var. Her bölüm bitirdiğinizde ikmal puanı diye bir şey ekleniyor sizin hesabınıza. İkmal hatlarıyla kartlar vesaireyi açabiliyorsunuz. Yeni kartlar açabiliyorsunuz, kıyafetler açabiliyorsunuz. Kendinizi gösterebildiğiniz profilde gösterebildiğiniz spreyler, işte profil resimleri vesaire tarzı bu şeyleri açabiliyorsunuz. Temizlikçiler var. Bu bizim karakterlerimizin gösterildiği bölge. Her karakterin kendine has bir özelliği, kendine has bir takıma verdiği bir upgrade var, bir puan var. Mesela doktora geldiğimizde takım etkileri %25 takım travma direnci vesaire verebiliyormuş. Cephaneliğe geldiğimizde her silahın birkaç tane skin'i var, kostümü var, deseni var, artık her ne dersiniz. Bunları da ilerleyen dönemlerde ikmal puanlarıyla falan açabiliyorsunuz diye biliyorum. Onun dışında ekstradan bahsedebileceğim şu anlık pek de bir şey yok. Bir de aynı zamanda gördüğünüz gibi Arda Tolga abiyi öldürdü daha demin. Şimdi Tolga abi de kendi intikamını aldı daha demin. Burada silahları deneyebiliyorsunuz bu şekilde.
Canın acıdı mı?
Yok canım, acımadı bana.
<laughs>
<laughs> Burada mesela silahlar var. Tabancalar ve silahlara takabildiğimiz bazı özel şeyler var. Mesela buna takıp daha fazla şarjör kapasitesi arttırabiliyorsunuz vesaire vesaire. Daha rahat sıkabiliyorsunuz, daha tutarlı sıkabiliyorsunuz gibi gibi. Bunları oyun içerisinde göreceksiniz zaten. O zaman ben başlatıyorum.
Tamamdır.
Olur.
Hikaye diyorum. Sefer oluştur diyorum. Acemi yapacağım bu sefer. Çünkü Tolga abi, Yusuf ve ben daha çok oynamadık. Ve diğer zorlukların bir tık zor olduğunu biliyoruz. Haliyle Acemi'yi de sizin de seyir zevkiniz olacak şekilde oyunu oynamak istiyoruz şu an. Başlattım abi aramayı.
Boşuna MisteRNOOB platformu değiliz diyorsun yani.
Aynen öyle. Boşuna MisteRNOOB değiliz abi biz. <laughs> Aynı zamanda arama yaparken etrafta gezebiliyorsunuz yani şekilde. Silahları falan deneyebilirsiniz. Ben de o sırada size birkaç tane silah göstereyim. Mesela AK-47'miz var. Bir de unutmadan oyunu Turtleneck Studios geliştirdi. Yani Left 4 Dead'in eski yapımcıları. Haliyle Left 4 Dead deneyimini yeterince sunduğunu düşünüyorum ben. Çünkü 3-4 saate yakın oynadım ben şu anki oyunu. Bu arada benim şeyden başlattı. Benim kendi oyunumdan başlattı, biliyor musunuz?
Evet fark ettim. 4 belli oluyor.
Çık bir daha girelim istiyorsan.
Evet, öyle yapabiliriz. Oyundan ayrıl dedim.
Tamam.
Bu sefer de online adam gelmiş tanımadığımız.
Benim kaldığım yerden devam ettiriyordu. O yüzden
Yok yok, sıfırdan başlayalım. Biz hiç görmedik çünkü.
hı. Evet. Size spoiler olmasın. Sefer oluştur.
O zaman kaldığımız yerden hep beraber devam edebiliyoruz sonra da yani.
Hı hı. Heh, şurası. Evet, ben bir şey yaptım. Sizi yeniden davet ediyorum şeye.
At bakalım.
Bu şekilde arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Bunu da göstermiş oldum sonuçta. Teknik olarak bunları da göstermemiz gerekiyor. <laughs> Burası neydi? Burası galiba hani karakterleri özelleştirmek için. Her karakterin kendine has bir kıyafeti var bu arada. Mesela bu doktorun kıyafetleri falan. Bunları kendiniz bakarsınız artık. Hikaye yapıyorum. Sefer oluştur. Başlangıç noktası dirilme.
Evet.
Tabii videoda çok detaya girmeyelim. İnsanlar kendileri de çözsünler bazı şeyleri.
Tabi.
Onlara da kalsın.
3-4 saatlik deneyimim var demiştim. Açıkçası ben bu 3-4 saatlik deneyimde şimdilik memnunum ilerleyişinden. Ne bileyim, o Left 4 Dead'in tadını alıyorum yani. Özellikle
Biz bir yarım saat oynadık değil mi senle?
evet, Tolga abiyle de yarım saat bir saat kadar oynadık zaten.
Evet, bizim evi şalteri attı ondan sonra.
<laughs>
<chuckles>
Genelde bölümlerin girişlerinde ve sonlarında böyle cutscene'ler oluyor. Ama cutscene'i izletmeyeceğim.
Şahsen biz de bence izlemiyoruz.
Hı hı. Hemen geçelim oyuna ya.
Burada seçtiğin karakterler takıma da etki ediyor. Onlar da şey belirtirsen.
Onu söyledim zaten, her karakterin kendine has bir özelliği var diye. Bu arada Arda benim
Fiyatı konusunda bir şey söyleyecek misin?
ne konusunda? Heh, bahsedeceğim az sonra.
Fiyatı. Tamam.
Hangi karakteri seçsem?
Ben rastgele bir karakter aldım. Kiminki neydi hiç fikrim yok.
I know, I know. You couldn't dream without me.
Aklıma geleni aldım.
Ben hanımefendiyi aldım.
Bu havalı gözüküyor.
Holly karakterini. Holly karakteri takıma artı 25 enerji veriyormuş. Enerji oyunda önemli bir yere sahip bu arada. Çünkü koşmanıza, zıplamanıza, yakın dövüşte falan enerjiyi çok harcıyorsunuz. O yüzden önemli. Şimdi oyunda başladığınızda böyle bir yere geliyorsunuz. Daha demin çöküş kartları denilen bir kart muhabbeti vardı. Bu çöküş kartı oyunda size bir ufak bir objektif veriyor. Diyor ki böyle yaparsan seni şu şekilde ödüllendiririm. Biz de ona göre hareket etmeye çalışıyoruz. Mesela burada diyor ki Tolga abi, özellikle sana diyorum. Hiçbir kuşu, ispiyoncuyu, araba veya kapı alarmını tetiklemezsen 500 bakır ve 10 artı 10 ikmal puanı veriyormuş. Mesela Tolga abi.
Bana mı dedin?
Evet, sana dedim özellikle. Hani kuşlara falan rahatsız etme diye.
Unuttum gitti.
<laughs>
Unuttum gitti. Hiç bana göre işler değil. Hiç.
Bu oyunun başında size bir belli miktarda para veriliyor.
Man, all
Parayla bir şeyler satın alabiliyorsunuz. Mesela daha demin gösterdiğim şekilde ne bileyim aksesuarlar takabiliyorsunuz silahlarınıza. Medkit alabiliyorsunuz. Cephane çantası vesaire vesaire, bunlardan alabiliyorsunuz işte gördüğünüz üzere. Ben bir tane medkit alıyorum ve bizimkiler başlamış.
Bot vermedi bu sefer yanımıza.
Hı hı.
Eleman başladı oyuna.
Skill.
Başlasın ya.
Bu arada şey de var.
God is over the roof.
Friendly Fire da var. Ona da dikkat etmek lazım.
Ha,
Yeah.
ben Magnum aldım gidiyorum ya.
Walker! I thought you were trained to use that.
Yanlışlıkla birine vurdum. Diyecektim ki tanımadığımız adammış. O yüzden çok da bir şey olmaz.
Olsun.
Burada Tech 9 var.
Tabii gene de dikkat edelim onu vurmamaya.
SMG here.
Tech 9 var orada. Almak isteyene. Bölümün etrafında paralar bulabiliyorsunuz. Bu paraları daha demin gösterdiğim alışveriş yerinde kullanıyorsunuz.
Let's go!
Oyunda şu ana kadar 4 farklı özel enfekte gördüm. 2 tane de boss'umsu enfekte gördüm. Yine Left 4 Dead'deki enfektelere benzer özellikleri olan enfekteler. Birkaç tanesini gerçekten sevdim ama. Onları ilerleyen dönemlerde siz kendiniz muhtemelen görürsünüz zaten. Onlardan çok fazla bahsetmek istemiyorum çünkü ilk gördüğümde şaşırttılar beni.
Serhat'ı bir an zombi sandım. Full kana bulaşmış. Bulanmış.
O yaşanıyor ya.
Vuracaktım. Son anda fark ettim üstündeki ismi yok.
I'm sorry, man.
Ben tabancayla bitirmeyi düşünüyorum oyunu.
Bu arada bende Magnum var.
Eğlence.
Magnum'u bayağı seviyorum ben. Burada şunu alalım. Arkamızdan şeyler geliyor bu arada.
Destroy!
Mesela o özel enfektelerden biri bu. O kolu uzun abi. Kolu uzun abiye
<laughs> Kol uzun.
ya long man falan, tall man falan diyorlar zaten oyunda da hani. Çok <laughs> farklı bir isim yok.
That's a big fat no.
Türkçe'ye sırık diye çevirmişler. Öyle bir haberiniz olsun işte, Türkçe sırık olarak geçiyormuş o yaratığın. Şimdi biz yine özel enfektelerden bir tanesi. Yine özel enfektelerden bir tanesi.
You've got to be kidding me!
O büyük abiye patlayıcı deniliyor. Küçük şeyde tükürücü. Nasıl adını unuttum şey yaratığın. Bu arada buradan geliyorsunuz.
This way!
Tüküren abi.
Tüküren abla. Yani abla olduğunu düşünüyorum onun.
Abla mı?
Reloading!
Is anyone still out there? We need help. They've got us trapped.
We're here.
Oh, thank God. We thought we were the only ones left. We could really use some assistance.
We're pinned down in the old.
Düşmeseydim iyi.
Ya aşağı düşürdü beni.
Jesus, where did they all come from?
Tallman.
<laughs> Tallman. Aha. Takımımızdaki herif kuşları korkuttuğu için mesela
Kuşları korkuttu.
I'm sorry. Did that hurt today?
o çöküş kartı denilen şeydeki ekstrayı alamayacağız. Benim etrafımı çok fazla şey yaptı. <laughs> Adam seviyor ya. Adam kuşları korkutmayı seviyor. Neden ne diyebilirsin ki? Burada kapının arkasında
Need to reload.
değilmiş. Şöyle bomba atayım. Bomba Left 4 Dead 2'yi oynadıysanız eğer Left 4 Dead 2'deki pipe bomb mantığında ilerliyor.
Aa yakaladı lan beni. Oo.
E ile kurtuluyor.
İyi söylediğin iyi oldu abi.
Burada bir tane şey buldum.
Ya şu tükürenden nefret ediyorum ya.
O
I'll be taking that.
hop şunu bırakmayayım ha. Kim? Etrafta gördüğünüz üzere işte silah milah bulabiliyorsunuz.
Can bulmak lazım, can. Medkit falan.
Ain't the day for dying.
Bizim adamı dışarıda bıraktık.
Brom gel Brom.
Onun da gelmesi gerekiyor galiba.
Evet.
Devam etmek için.
<laughs>
Ha geldi.
Evet.
Arkadaş bütün delikleri inceliyor herhalde. Ne var ne yok diye.
Merak. Doğal. Yani oyun daha bugün çıktı. 98 parazit öldürmüşüm ha. Birazcık vurmuşum.
Sen bayağı iyi öldürmüşsün.
Kazanılan ikmal puanı 17. Bu ikmal puanlarıyla işte o bahsettiğim kartları vesaire açabiliyorsunuz.
Ama ben beğendim ya. Oyunun fiyatı sanırım standartı 250 lira. Deluxe ve o üstü Edition'ların kaç lira olduğunu hatırlamıyorum ama standartı 250-240 lira civarında bir şey olması lazım. Açıkçası bana kalırsa bu oyun 250 liralık bir oyun değil. Yani ben olsam bu oyuna 250 lira vermem. Yani Game Pass hazır Game Pass'te varken Game Pass'te oynamanızı tavsiye ediyorum ben tüm oyunculara. Çünkü açıkçası bence 250 lira edecek bir oyun değil.
Kesinlikle bence de öyle.
Bakayım şunu alayım. Şimdi hiç... Aha.
Put the copper where I can see it. You pay for it now.
Şimdi 5'te ne var? Şok tabancam var. Tamam. Alet takımı alayım şok tabancası yerine. 3'e de bir şey alamadım. Neyse, yapacak bir şey yok.
Bizim adam çıkmış.
Aynen. İyi oldu ya çıkması.
Let's go kick some ass.
Birazcık daha hafif keskin nişancı havası var bu karakter, bu silahta.
Benimkinde de öyle. Benimki hatta direkt keskin nişancı.
Ha bak, adı tükürücüymüş bu arada. Tüküren abla dedim ya.
Evet.
Tükürücüymüş adı. Aa, ne oldu lan ona? Neyse. Şunu alayım.
Beni savunmuşsun.
Evet, yapıyorum öyle şeyler.
Çıktı. Zayıf noktalarına.
Böyle büyük yaratıkların zayıf noktaları oluyor bu şekilde oyunda.
Don't need to be watching yours.
O zayıf noktaları sıktığınızda doğal olarak <laughs> öldürmeniz daha basit hale geliyor. Yalnız bu yaratık bana geldi bayağı. Şöyle kaçalım.
De.
Yer altına girdi.
Heh.
Tövbe estağfurullah, Allah'ım ya Rabbim. Bu oyunun neden böyle yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok. İki oldu bu.
Attım yine.
Evet.
Evet ama neden?
Yine oyundan düştü. Ya oyun yeni çıktığı için sunucu hataları falan olabiliyormuş bazı kişilerde. Ben daha hiç yaşamadım onu. Ama eşleştirmeye de bazı problemler yaşanabiliyormuş. Mesela oyuna tek başıma girmeye çalıştığımda online bir şekilde. Nedense eşleştirmesi çok uzun sürdü. Yani eşleştirilmedi uzun bir süre.
Ekran kartı CPU kullanımı da normal, öyle çok fazla değil.
Ya özellikle sunucularla alakalı bir problem ya.
Çok ben de optimizasyon sorunu yaşamadım.
Daha bugün çıktı ya.
Ben de optimizasyon olarak kötü değil bence de.
Evet, oyun
Reloading.
optimizasyonu gayet güzel ya oyunun. Yani daha bu şu ana kadar 4 saatlik deneyimde hiçbir şekilde bir problem yaşamadım ben de.
Gayet akıcı oynayabiliyorum oyunu.
Ki ben en üst ayarlarda oynuyorum. Sen de öylesin muhtemelen Tolga abi.
Evet. Her şeyi sona çektim ben.
Burada sargı bezi var. Neredesin Tolga abi? Sen onu kendini iyileştir, kendini iyileştir, bir daha al. Kendini iyileştir, bir daha al.
Öyle yapacağım.
Bu tükürücü yaratığı bana kalırsa ben genel anlamda nefret ederim. Oraya buraya zıplayıp bir şey atacak yaratıklardan nefret ederim. Bunu
Evet, çok sinir bozucu.
Eat this.
Chernobylite <laughs> incelememde de bahsetmiştim bu olaydan. Böyle oraya buraya çıkıp tüküren karakterlerden nefret ettiğimden bahsetmiştim. Bu oyunda da nefret ettim açıkçası. Hiç sevmedim o karakteri.
What the fuck was that?
Onun dışında problemim olan bir yaratık yok.
I haven't seen this many ridden since the collapse.
Of abi, o kadar güzel geçtin ki önüme.
Maybe not even then.
Ve beynine bir tane vurdum ha.
Doesn't matter right now.
Vur vur.
Let's concentrate on getting back to Fort Hope.
Senden kıymetli değil.
Tabi.
You okay?
Burada bir tane sandık açıyorum. Kaç. Uzun abi geldi. Ha bak, tall boy diyorlar bak.
Evet.
Ben taramalıya geçeyim de bir tane taramalı bulayım düzgün.
Shotgun here.
Üf, çok güzel vurdum lan.
Sandık açıyorum.
<laughs> Nerede sandık?
Arkada.
Ha şu.
Benim her yerim full.
Haydi gidelim.
Sen de çok güzel geçiyorsun öne.
Evet yapıyorum öyle şeyler. Aa bak burada şey buldum mesela. Alet takımını bu yüzden aldım. Şimdi neden alet takımımı aldığımı merak etmiş olabilirsiniz.
We're going to win. You need to use every asset at your disposal.
Böyle yerler bulabiliyorsunuz oyunun içerisinde. Bu tarz yerler bulduğunuzda içinde güzel lootlar olabiliyor. Güzel loot bulma sevdası yüzünden alet takımı almıştım. Çok da güzel loot bulamadık ama
Reloading!
o patlayan şey şeylerden bileceğiniz üzere, Left 4 Dead muhabbetinden bildiğiniz üzere Boomer ve Charger kafasında bir karakter olmuş, bir yaratık olmuş o patlayıcı denilen şey.
Too much stuff.
Aynı zamanda tükürüyor mükürüyor böyle Spitter diye bir karakter vardı aynı şekilde. Onun da işlevini görüyor birazcık. Geri tükürük mükürük atıyor.
Stay alert. Stay alive.
Öyle. Ya şu an elimdeki silah o kadar şey ki teker teker sıkıyor ki şey yapamıyorum. Adı nedir onun? Allah deyip taraya
Beni de diğer kendi kullandığım karaktere vermediği için, bayan karaktere verdiği için, elindeki silahı tek tek sıktığı için ben de onun hoşuma gitmedi tek tek sıkması. Konuşamam.
Reloading. Make
Take this. Here. Ammo.
Tam öldü bu.
Öldü.
Evet, boss'umsu yaratığı öldürdük. Çok minik bug'lar olabiliyor bu şekilde gördüğünüz üzere. Ama bunlar beni çok rahatsız eden şeyler değiller.
Take it.
Yani ya ilk gün ve online bir oyun, yani bu tarz bug'lar beni çok rahatsız etmiyor genel olarak online oyunlarda.
Bir de ilk gün normaldir bence.
Biz ne bug'lar gördük.
You need this more than I do.
Aynen öyle. Yani teknik olarak
Last mile's always the longest.
hafif makineli tüfek mesela. Şunu bir de alayım. Bununla hiç oynamadım. Nasılmış bakalım. Bu da bayağı dengesiz sıkıyormuş ha. Ben değiştireyim şunu.
Wearing me down.
Neyse.
See anyone's name on it.
Eskiyi alayım ya. Allah!
Arkana dikkat et.
Ay sıkamıyorum.
Much stuff.
<laughs> Böyle 10 tane mermi kaçırdım üst üste. Bir tane yakın silahı göstereyim.
Uzun kollu abi geldi.
O zaman uzun kollu abi. Aa, şeyle öldürdüm.
Make it count.
Elimde minik bir balta var şu an. O baltayla öldürdüm.
Arkadan da ben vuruyorum.
<laughs> Bakalım. Bir tane daha geldi arkadan bu arada ya.
Need to reload.
O uçtu değil mi? Ha.
Oo, o ne lan öyle? Uçurdu yani. İlk defa gördüm.
Patlayıcı patlayıcı yapıyor onu.
Paraları bırakmışsın Sincap Bey, paraları.
Paraları bırakmış mıyım? Nasıl ya?
Evet, arkandan paraları ben topladım.
Allah Allah.
Ya.
Evet. Abi bitmişiz. Yaşlanmışım ya o zaman. Ne diyeyim? <laughs>
Maalesef.
A minute here. Wait up. Gotta stick a band-aid on this.
Yani gördüğünüz üzere Back 4 Blood genel olarak bu şekilde bir oyun. Ben beğendim. Eğleniyorum oynarken. Beni o eski Left 4 Dead günlerine götürüyor ki ben Left 4 Dead'i en az 400-500 saat oynamış bir insanım.
Bence eğlenceli. Bence güzel. Sizin ekstra bir ekleyebileceğiniz bir görüşünüz var mı?
Yani çoğu şeyi söyledin zaten. Oyun fena değil, güzel bir oyun ama dediğin gibi hani 250 lira verir miyim? Vermem. Benim için çıtır çerezlik bir oyun. Girip böyle 4 kişi kafa dağıtıp çıkmalık bir oyun. Ama şey olarak güzel. Hani zaman geçirmelik güzel. Bu optimizasyon problemlerinin olmaması hoşuma gitti.
Hı hı.
Grafikler fena değil, gayet yerinde. Daha çok şey eklenebilir miydi? Eklenebilirdi.
Evet.
Yani uzun süre oynayamazsın oyunu. İşte 2 saat, 3 saat oynadıktan sonra muhtemelen sıkılacaksındır. Girip işte haftada 2 kere, 3 kere arkadaşlarına girip 2 saat, 3 saat öldüreceğim bir oyun benim için.
Ben de Tolga abi gibi düşünüyorum. Oyun güzel ama 250 lira etmez. Game Pass'in varsa arkadaşlarının.
Ben ekstradan şuna değinmek istiyorum. <clears throat> Left 4 Dead 2'nin şey muhabbeti vardı. Adı nedir onun? DLC değil de atölye muhabbeti vardı Steam'de ve Steam'de atölyede böyle karakterlere skinler yapılabiliyordu, map'ler yapılabiliyordu vesaire vesaire. Eğer ki bu oyun da bu şeyi desteklerse, o şekilde bir şey desteklerse oynanış süresinin daha da uzayacağını düşünüyorum ben. Çünkü Left 4 Dead 2'yi biz bitirdikten sonra, bütün görevlerini tamamladıktan sonra map'ler indirip silahların skinlerini falan filan değiştirerek oynamaya başlamıştık. Karakterleri değiştirerek oynamaya başlamıştık. O zaman bayağı eğlenceli hale gelmişti. Bunda da eğer ki öyle bir şey yaparlarsa daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Özellikle yapımcılar daha iyi, daha fazla uğraşırlarsa üstüne geliştirmeye devam ederlerse iyi bir oyun olabileceğine inanıyorum ben.
Ya ara ara etkinlikler falan da düzenlerlerse güzel olur tabii.
Ha bir de ekstradan şey modları falan filan var.
Oyun içi etkinlikler.
Left 4 Dead oynayanlar yine aynı şekilde bilirler bunu.
Anyone that made it out of Meadows and Evansburg, can offer you shelter at Fort Hope, but you need to hurry.
Şey muhabbeti var bu oyunlarda. Yaratık olabiliyorsun, yaratık olup insanlara karşı savaşabiliyorsun falan filan. Bu tarz modlar da var.
We didn't stop written
Hı hı.
Onları geliştirirlerse gayet iyi bir hale gelebilir diye düşünüyorum.
access across the Kanawha River ASAP. That means taking out George Washington Bridge.
Back 4 Blood'dan bugünlük bu kadar.
We cannot wait for those caught on the other side.
Videoyu beğendiyseniz neden beğendiğinizi, beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi yorumlarda yazabilirsiniz.
Hope one out.
Yorumları önemsiyoruz ve yorumlara bakıyoruz. Diyebileceğim şeyler bu kadar. Sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın, oyunla kalın.